Herkese merhaba. Bugün güzel bir salata yapacağız. İçeriği zengin, lif, vitamin, mineral içeriği, antioksidan, bir sürü işte çok güzel sebzelerin de olduğu çok harika bir öğün olabilecek bir kinoa salatası hazırlayacağız. Burada önce kabakları, yani bal kabağını, ben bunu göçekten almıştım. Şimdi sizin huzurunuzda keseceğim. Kıyamadım onu kullanmaya. O kadar tatlı ki, çok küçük böyle. Köylü bir amcadan almıştım. Kendisi yetiştiriyordu. Ve işte böyle güzel bir kabak çıktı. Ah, çok güzel kokuyor. Gerçekten böyle çiğ yiyesim var yani. Şimdi biz bunu tabii ki, yani bu doğal olduğu için ben bunun çekirdeklerini ne yapabilirim? Çekirdekler çöp değil diyoruz biliyorsunuz. Ya kurutup yiyebilirim. İnanılmaz güzel. Ya da bakın filizlenmiş gibi zaten. Bunları kurutacağım ve yani şu filizlenmişleri ekeceğim şimdi, merak ettim. Diğerleri de kurutup zamanı gelince ekeceğim. Gördüğünüz gibi inanılmaz çekirdek çıkıyor. Bunların hepsini şimdi tepside şey olanları kurutacağım. İster yiyebilirsiniz dediğim gibi, isterseniz tohum olarak kullanabilirsiniz. Ay mükemmel, gerçekten mükemmel çıktı. Şimdi ben bunu böyle dilimleyip sonra kabuklarını da kesip, yani kesmesem bile olur, çok ince çünkü. Şu şekilde ya da şurada göstereyim. Bunun kabuklarını da atmıyorum. Ya kompost yapabilirsiniz, ya kurutup gene şey yapabilirsiniz. Çok ince kabukları çünkü. Öğütücüden geçirip kurutup salatalarınıza katabilirsiniz. Veya benim işte mesela solucanlarım var. Solucanlarımı atabiliriz. Bunları bu şekilde küp küp, şöyle küçük kabuklarını kesip tepsiye koyacağım bu şekilde. Böyle. Sonra üzerine zeytinyağı, tuz, karabiber gezdireceğim. Aynı işlemi bir tane havuçla kullanmak istiyorum. Onu da nasıl yapayım? Halka halka yapayım. Çünkü aynı büyüklükte olması önemli. O şekilde içlerine karıştırıyorum. Tamam, bunu da keseceğim şimdi birazdan. Diğer tarafa da soğanlarım. Karamelize soğan yapıyoruz fırında. İnanılmaz güzel oluyor. Kırmızı soğanla. Şimdi ortadan ikiye kestim. Geri kalanını da üçe kesiyorum. Bu şekilde.
Ve diğer şeye koyuyorum. Borcamıma koyuyorum. Ben soğanı çok sevdiğim için karamelize soğan. Bir tane yapsanız da yeterli ama ben iki tane yapıyorum. Şu şekilde üçe böldüm. Ve üzerine zeytinyağımı gezdiriyorum. Tuzumu, karabiberimi gezdiriyorum. Sonra da bunu bir güzel karıştırıyorum. Önceden ısıttım. Şu anda fırınım ısınıyor. 180 derecede ısıttım. Onun içine kabaklarla beraber atıyorum. Soğanlar 20 dakika sonra muhtemelen karamelize olmuş olur. Herkesin fırını, oda sıcaklığı, işte kabı farklı olduğu için çok fazla hani zaman söyleyemiyorum ama 20 dakikada yaklaşık olur, 20-25 dakikada. Bal kabakları da havuçla beraber 45 dakikayı bulur. Aynı şekilde gene yağlıyoruz. Yağlıyoruz. Sonrasında tuzluyoruz. Ve karabiber atıyorum. Kimyon da koyabilirsiniz arzu ederseniz. Hatta ben birazcık da kabak çekirdeklerinden de koymak istiyorum. Bence çok faydalı çünkü. Şimdi diğerlerini de şöyle hızlıca koyayım, fırına atayım. Sonra ne yapacağım? Sonra yeşilliklerimi doğrayacağım. Ne var yeşillik burada? Nanem var, maydanozum var ve dereotum var. Onları incecik kıyacağım. Kırmızı biber doğrayacağım halka halka. Avokadomu keseceğim. Bunları sonra yaparım ben ara verdikten sonra. Cevizlerimizi biliyorsunuz kabuklu alıyoruz ve kabuklu olarak kullanıyoruz. Çünkü açık olarak aldığımızın hem besin değerleri gitmiş oluyor hem de kirlenmiş, tozlanmış ve istemediğimiz şeyler üzerine gelmiş oluyor. Bu şekilde cevizlerimizi, 3 tane de cevizimizi ayıklıyoruz, avokadomuzu ayıklıyoruz. Kırmızı biberimizi yarım nar ayıklayacağım. Limon suyu birazcık lazım. Şimdi bu limonları kullandıktan sonra hemen size bir şey göstereyim. Temizleme sirkesi yapabilirsiniz. Dezenfektan olur aynı zamanda. Daha büyük kavanoza koyabilirsiniz. Soğanların kabuklarını atabilirsiniz. Sarımsakların kabuklarını atabilirsiniz. Ama sadece kabukları, yani içi gelmemiş olsun. Limon, narenciyelerin hepsini atabilirsiniz. İster kullanın ister kullanmayın fark etmez. Beyaz sirke ben biraz kullanıyorum. Yani biraz şöyle 2-3 parmak kadar koyuyorum. Gerisini üzerine su koyuyorum.
Ve bunu bir hafta içerisinde zaten 2-3 parmak gelene kadar bu şekilde doldurup şimdi tülbentle lastikleyeceğim ve lavabonun altına koyacağım. Elime geçtikçe narenciye, limon sıkıyoruz çok sık. Zaten hani çok kısa sürede 2-3 günde bile dolacaktır bu. Dolduğu gibi aynı sirkede yaptığımız gibi bekletiyoruz, karıştırıyoruz her gün dibe çökene kadar. Dibe çöktükten sonra yine bekletiyoruz. Ana oluşursa ya da oluşmazsa da böyle 2-3 hafta sonra süzebilirsiniz. İçine tekrar aroma, nane, okaliptüs koyabilirsiniz. Limon, esansiyel yağ damlatabilirsiniz. Süzdükten sonra suyla seyreltebilip bütün mutfak tezgahlarında, banyolarınızda mermer haricinde kullanabilirsiniz. Yani bunu tülbentle kapatıp dolabımın altına koyuyorum. Musluğum dolabımın altına. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz kabukları atmadan çöpe. Çöp miktarınızı azaltmak çok önemli. Bu arada şeyi de hatırlatayım. Bunu şimdi avokadoyu bu şekilde çıkartıyoruz çekirdeğini. Yıkıyoruz. Ben hemen 2 dakika yıkıyorum. Sonra kürdan vasıtasıyla şöyle göstereyim hemen. Soyabilirsiniz. Bu şekilde soyuluyor çünkü. Şu anda ben tam iyi yıkayamadığım için iyice yıkamanız gerekiyor. Bunu böyle güzel güzel kabuğunu soyduktan sonra, şimdi ben soymadan da bakın böyle çıkıyor zaten. Böyle. Sonra yani şu yani öyle çıkartmadan da olur tabii ki. Ben şimdi acele edeceğim diye kürdanlarımı kırıyorum, elimden kayıyor. İyice yıkamanız gerekiyor. Evet, şu an taktım. Niye? Bunu suya oturtmak için takıyorum. Yukarıya doğru. Yukarıya doğru geçiriyorum ki bardağa takılı kalsın. Altı sivri ucu yukarı gelecek. Ve bunu ben böyle suyun içine oturtuyorum. Suyu alta değmesi lazım. Bu şekilde de filizlendireceğim. Acele etmeyin. 4 ile 8 hafta arası çimlenebilir böyle. Suyunu arada değiştirin. Sonra alttan kök salacak, üstten de yaprakları çıkacak. Sonra toprakla buluşturabilirsiniz. Avokado fideniz olmuş olur. Bu şekilde lütfen değerlendirin. Ya da bunu yapamadığınız doğaya çıktığınızda torbada biriktirin bunları. Yanınıza alın ve fırlatın doğada. Onlar tekrar ağaç olabilir ya da işte doğada toprağa karışabilir. Doğadan aldıklarımızı doğaya bırakalım. Şimdi ben bunu da karıştırıyorum. Bunları da doğradıktan sonra soğanlarımla beraber fırına atıyorum ikisini.
Evet, şimdi attım fırına. Yarım su bardağı kadar kinoamı suda beklettim. Yaklaşık yarım saatle bir saat arasında. Sonrasında elimle böyle suda iyice akıttım. Çünkü fitik asit kinoada da var. Ama glutensizdir biliyorsunuz. Lif içeriği çok yüksektir. Vitamin, mineral açısından çok zengindir ve Türkiye'de yetişiyor biliyorsunuz. Çok iyi bir şekilde üretimini yapan birileri var. Ve bir bardaktan birazcık az, bir iki parmak kadar az su koyuyorum. Sonra tuz koyuyorum içine ve kaynayana kadar yüksek ateşte, sonra kaynadıktan sonra da düşük ateşe alacağım. Olana kadar pişireceğim. Evet, şimdi malzemeler şeyden soğan ve havuç, kabak, bal kabağı fırından çıktı. Kinoalarımız da hazır. Şimdi kinoalarımız piştikten sonra böyle çatalla aşağıdan yukarı doğru havalandırıyoruz böyle. Havalandırdıktan sonra salata kasemizin içine bir güzel döküyoruz. Bu şekilde oldu tane tane. Ve salata kasemize döktük. Yarım bardaktan 2-3 kişilik bir salata çıkacak. Yarım bardak kinoadan. Şimdi böyle koydum. Evet, fırından şeyimiz de çıktı. Soğanımız. Buna bayılıyorum. Gerçekten o kadar leziz oluyor ki soğanlar. O yüzden ben bir tane hani yerine iki tane koydum. Çok o kadar güzel kokuyor ki. Yaparsanız göreceksiniz. Evet, bu daha sonra çıktığı için sıcak. Havuç ve şeylerim var burada. Kabaklarım var. Ara ara karıştırabilirsiniz açıp. Ben karıştırdım. Sapsarı rengi çıktı kabağında. İçinde çekirdekleri de vardı hatırlarsanız. Onu da koydum. Şimdi burada yeşilliklerim var. Nane, maydanoz ve dereotum. Narım var, kırmızı biberim var, cevizim var, avokadom var. Onların hepsini böyle karıştırıyorum içine. Evet, başka karıştıracağım bir şey kalmadı. Zeytinyağı, limonu, tuz, karabiberim var. Bunları da küçük bir kaşıkla hemen karıştırıp salata sosumu da koyup karıştıracağım hepsini. Yani inanılmaz. İçinde gördüğünüz gibi kaç çeşit var. Yeterli ve dengeli beslenmiş oluyorsunuz. Bir öğün yerine geçiyor. Her şey var içerisinde. Liften, vitamin, mineralden tutun. Bütün almanız gereken bütün fayda. O kadar güzel ki rengarenk oldu. Gökkuşağı gibi. Evet, buradan rahat böyle iki kişilik bir öğün çıkar. Evet.
İsterseniz üstüne ayırabilirsiniz de süslemek için benim gibi karıştırmadan sadece üstüne de koyabilirsiniz. Bu kadar güzel gözüküyor. Karıştırdım şimdi böyle. Ben yakından da göstereyim size. Bu arada yakından göstermeden önce neler yaptım? Hiçbir şey ziyan etmedim. Avokado çekirdeğinden biliyorsunuz bu şekilde yapıyorum. Toprağa ekebilirim, birisine hediye edebilirim. Çıkınca toprağa, saksıya ekerek veya kuşlara, kargalar bunlarla oynamayı çok seviyor. Balkona koyduğum zaman alıp kaçırıyorlar. Toprağa atabilirsiniz. Toprakla bütünleşebilir. Eğer çöpe atarsanız çok daha uzun sürede karışma ihtimali var. Kabak çekirdeklerinden sürmüş olanları toprağın içine ektim. Diğer olanları diğer saksılarıma ektim. Bu kurutabildiklerimi böyle kurutacağım. Salatalarıma koyabilirim, kavurabilirsiniz, yiyebilirsiniz o şekilde. Bir de artıklarım vardı. Onları da solucanlarıma verdim ama solucanlarım olmasaydı soğuk, yani toprağa karıştıracak şekilde, yani toprağın üzerine atacak soğuk gübreleme yapabilirdim. Ve sirke yaptım. Ev temizleme sirkesi. Birazcık dediğim gibi beyaz sirke koydum, su koydum ama beyaz sirke koymak zorunda değilsiniz. İçine soğan çıktı bugün, limonum çıktı. Şimdi bunu yani dolana kadar birazcık da bıraktım ki içine bir şeyler attığınız zaman su yükselecek yukarı. Karıştırıyoruz her gün. Sonrasında işte bekletiyoruz çökene kadar. Sonra da süzüp içine esansiyel işte limon, okaliptüs yağları, başka greyfurt gibi yağlardan 2-3 damla damlatıp fısfısın içine koyabilirsiniz. Antibakteriyel, antidezenfektan bir dezenfektan bir tane temizleyici sirkeniz olmuş oluyor doğal. Evet, salatamız da bu. Muhteşem böyle güzel bir salatamız oldu. Evet, ben dayanamayıp baktım tadına, inanılmaz lezzetli olmuş. Tabii ki burada yer değiştirebilirsiniz. Sevdiğiniz mesela bal kabağı yerine portakal koyabilirsiniz. Elma, yeşil elma koyabilirsiniz veya oynayabilirsiniz yani içine sevdiklerinizi katabilirsiniz. Ama soğandan vazgeçmeyin derim. Soğan çok güzel. Ceviz de çok güzel yakışıyor. Evet, yapanlara afiyet olsun benimle beraber. Hepinizi de öpüyorum, sevgiler.